Evet. Satılık mı? Satılık mı bu?
Ha, ilanda abi.
Pazarlık yapalım.
Abi hoş geldin.
Ta tanımadın değil mi önce?
Vallahi geç tanıdım. <laughs> Vallahi geç tanıdım.
<laughs> Ne haber? İyi kardeş, seni sormalı.
Çok şükür bizdeyiz aynı.
Allah iyilik versin. Şükür, hamdolsun.
Allah hatırlamıyorum. O ara ben bir gittim geldim.
Seninkinden iyi gibi.
Ya benimki ne ki ya? <laughs>
Herhalde seninkinin markası ne?
Yamaha bu.
Kaç money bu?
Bu çok mani ya. Sorma. İyice fiyatlar al almış başını gitmiş.
Kaç money?
Yüzde yüz.
otuz mu?
Otuza motor mu kalmış?
E sende kamera neyin de var hepsi.
Aynen. Şu an çekiyorum seni.
Allah kaza.
<laughs> Amin. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Buraya geldik. Burası Umay Optik. Konumunu da atarız. Ee, Burak kardeşimiz buraya gelirse benim selamla gelenlere indirim yapacaksın değil mi?
Başımla beraber.
Ben buradan iki tane gözlük aldım. Şimdi Burak'ı ziyarete geldim.
Memnunsun var mı?
yüz yirmi beş yok, sıkıntı yok çok şükür. Bu yüz yirmi beşlik de Burak'ın. Memnunsun.
Memnunum, güzel ya.
İyi bakalım.
İnşallah.
Ee, bunu da kanala koyayım şöyle, Umay Optik. Gözlüğün tek adresi falan. Lens var mı sizde?
Lens de getirdim.
Lens de getirdiniz.
Numaralı güneş.
Sizde olmayan bir gözlüğü.
Yok.
Sizde olmayan bir gözlüğü, seri numarası falan. Ha?
Dünyada yoktur. Bizde olmayan gözlük
Yok diyorsun. Tamam. Her şey burada. O zaman konumu veriyorum Burak. Gelenlere yardımcı oluyorsun.
Aşağı önce merkezdeyiz.
Aşağı Eğlence Merkez. Şişman Dürüm'ün karşısı. Vakıfbank'ın yanı. Tamam. Daha ne olsun.
Merkez burası, daha ne olsun abi.
Hadi o zaman bir soda ısmarla da soda içeyim. Çok sıcak. <laughs>